Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tevhid ve adalet ekseninde Kur'an okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. Bildiğiniz üzere Alak suresini, Kalem suresini, Müzzemmil suresini okumuştuk. Onlarla ilgili görüşlerimizi beyan etmiştik. Bugün inşallah Müddessir suresini okuyacağız. Onun tamamını okumayacağız elbette. Surenin tamamını okumayacağız. İlk 10 ayetini okuyup ilk 10 ayetini değerlendireceğiz. Müddessir suresi Mekki surelerden ilklerinden bir tanesidir. Yani 4. sırada indirilmiştir. Nüzul sırasına göre tabi söylüyoruz bunu. 56 ayetten oluşuyor. Biz 56 ayeti inşallah 4 ya da 5 parçada okuyup anlatmaya çalışacağız. Evet, Kur'an'ı hemen ilk 10 ayetini okumaya geçiyoruz. Müddessir suresinin ilk 10 ayetini okumaya geçiyoruz. Kovulmuş şeytanın şerrinden, sevgi ve merhameti sonsuz alemlerin Rabbi Allah'a sığınırım. Sen ey yalnızlığa bürünen, kalk ve uyanışı başlat. Rabbini tekbir et. Güzel ahlakı kuşan. Pisliğe bulaşma. Servet yığma, istiksar yani çoğaltma yarışına, hayallerine kapılma. Daima Rabbinle birlikte ol ve güçlüklere göğüs ger. Unutma ki diriltici soluk üflendiği zaman, yani sura üflendiği zaman çok zorlu bir gün olacak. Gerçeği örtenler yani kafirler için hiç de kolay olmayacak. Evet değerli dostlar, Müddessir suresinin ilk 10 ayetini okuduk. Ya eyyühel müddessir, ey örtüsüne bürünen, yani ey yalnızlığa bürünen kişi, kalk ve uyanışı başlat. Neden böyle bir hitap yapılıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a? Çünkü Mekke'nin üzerine bir zulüm toprağı örtülmüştü. Bir ölü toprağı vardı sanki orada. Bir avuç kodamanın, bir avuç aristokratın işlemiş olduğu cinayetler, fuhuş, bağı, azgınlık, münker, insanların köleleştirmesi, kadınların eşya gibi alınıp satılması, kızların cinsiyetinden dolayı hor ve hakir görülüp topraklara gömülmesi iş yapılıyordu. Faiz ve tefecilik insanların kanını emiyordu. İnsanları insanlara köle yapıyordu. Tüm haksızlık ve hukuksuzluk had safhaya ulaşmıştı. Kimsenin kimseye güveni kalmamıştı. Can, mal emniyeti ortadan kalkmıştı. Bir avuç aristokrat, bir avuç kodaman bunu yapıyordu. Mekke'nin sayesinde, yani Kabe'nin sayesinde elde ettikleri dini nüfuzu ve maddi nüfuzu bu anlamda kullanıyorlardı. Halkın rahatı, refahı için kullanmak yerine kendi heva hevesleri için kullanıyorlardı. Allah'a sunulan her ne varsa, halk için olması gereken her ne varsa, çünkü Allah için sunulanlar halka yansıtılmak zorundaydı. Bunu yapmıyorlardı. Kendi tekellerine topluyorlardı ve onu korumak için de bir silahlı güç oluşturuyorlardı ve Mekke sokaklarında istedikleri gibi davranıyorlardı. Böyle bir zulüm çağında, böyle bir zulüm şehrinde Allah onların birebir tanıdığı, yakinen tanıdığı ve güvenilir olarak nam salmış birini kendisine elçi seçti. İlk indirdiği ayetler hatırlıyorsunuz. Alek suresinde, Kalem suresinde hem peygamberin misyonu yavaş yavaş anlatılmaya başlandı, hem de onun karşısında yer alan bir önce bahsettiğim olumsuz kişilerin kişilikleri, kimlikleri ortaya konmaya başlanmıştı. Evet, sen ey örtüsüne bürünen, sen ey yalnızlığa bürünmüş kişi, kalk ve uyanışı başlat işte. Yani köleleştirilmiş olan tüm köleliklere son vermeye başla. Yani bunun için ilk adımı at. Ve Rabbini tekbir et. Ve vahyin sana sunduğu ahlakı kuşan. Yani onu karakter ve huy edin. Hani deriz ya, yumuşak huylu. Ne güzel işte huy var bu adamın diyoruz ya. İşte vahiy insanları en güzel huya, en güzel ahlaka kavuşturur. Yani hak ahlakına, doğruluk ahlakına, dürüstlük ahlakına kavuşturur değerli dostlar. İşte peygambere söylenen de budur. Peygamberin üzerinden insanlığa anlatılan da budur. Her nerede zulüm ve haksızlık varsa ona karşı bir mücadeleyi Kur'an öneriyor. Peygamber bunu icra etmeye başlıyor. Uyanış öyle başlıyor. Sus haksızlık karşısında sürekli. Boyun eğ. Nereye kadar? İşte Bilallerin ahvali, Yasir ailesinin ahvali, Ebu Zer'in ahvali, diri toprağa gömülen kızların ahvali, bütün tarihi rivayetler yazıyor bunları. Sustukça sıra susanlara geliyor. Bana değmeyen yılan bin yaşasın deniyor ama yılan herkese değmeye başlıyor. Bir avuç kodaman aristokrat hariç. İşte Allah'ın peygamberine yüklenen misyonda bunlara son ver diyor. Bunu hepimiz için söylüyor. Hangi çağda, hangi zamanda, hangi mekanda yaşıyorsak bizlerin de üzerinde düşen sorumluluk budur. Yalnızlığı terk etmek, halkın işine karışıp halkın dertlerini umur etmek ve onları Firavunlardan kurtaran Musa gibi İbrahim gibi, Nemrutlara karşı duran İbrahim gibi onları zulmün, haksızlığın cenderesinden çekip çıkarmak. Hem kendimizi kurtarmak hem de onları kurtarmak. Çünkü ateş çukurunun kenarında olan bir topluluk var. Hem dünyada ateş içerisinde zalimlere boyun eğdikleri için, isyan etmedikleri için, zulme sessiz kaldıkları için hem de ahirette helak olmaya adaylar. Allah buna son ver diyor ey Muhammed. Mekke sokaklarına in ve uyanışı başlat. Kur'an'ın mehcur edilmesiyle ilgili 7 bölüm sunmuştuk. O bölümlerin içerisinde söyledik değerli dostlar. Bu ayetleri sizler toprak altındaki insan ölmüşlere okursanız kim dirilebilir ki? Siz Hz. İsa'nın gerçekten toprak altındaki insanları dirilttiğine mi inanıyorsunuz? İnanın ki bütün peygamberler, bütün elçiler istisnasız bir önce bahsettiğimiz dirilişi yapmıştır. Toprak altındaki hiçbir canlı, hiçbir canlı tarafından diriltilmiş değildir, diriltilemez zaten. Allah'ın yasasına aykırıdır. Vahiy ruhtur, candır. Diriltmek için gelmiştir insanlar. Uyuyan, işte bir kenara çekilmiş, zulme sessiz kalmış, boyun eğmiş, bana ne diyen, nasıl olsa bana gelmiyor diyen insanlara uyarmak, onlara ayağa kaldırmak için gelmiştir. Zalimleri de ikaz etmek, gidişlerinin cehennem olduğunu hatırlatmak için gelmiştir değerli dostlar. İşte peygambere söylenen budur. Öyle bir diriliş başlat ki yalnızlığa bürünmüş adam. Öyle bir uyanış başlat ki Mekke'nin zalimlerinin kıyameti olsun bu. Öyle bir diriliş başlatalım ki bugünün yeryüzündeki zalimlerinin tamamının kıyameti olsun. Öyle bir diriliş başlatalım ki sızlayan vicdanımızın sızısı açığa çıksın. Bir çıkış yolu bulalım bununla. Ve Rahman'ın sesi yankılansın her tarafta. Karanlıkta söylemeye çekindiğimiz hakikat bir gün aydınlıkta işitilsin. Bir gün değil, her gün işitilmeye devam etsin. Ve gizli mekanlarda öğrendiğimiz inancı her gün çatılardan haykırabilelim. İşte Bir uyanış başlatmak böyle mümkün oluyor değerli dostlar. Bunu yaptığımız zaman tabii ki Rabbimizi gündem yapacağız. Onu tekbir edeceğiz. Onun karşısında herkesin, istisnasız herkesin, kadın erkek herkesin, en üst makamdakiyle en alttaki insanın Allah katında eşit olduğunu, kimsenin kimseye Allah'ın rızası doğrultusunun dışında bir hüküm verme, bir yönetme anlayışına sahip olamayacağını, herkesin hep beraber Allah'a kulluk etmesi gerektiğini, Rab ve ilahın ancak Allah olduğunu, tek Rab ve ilahın Allah olduğunu, insanların rağbetinin ancak ona olması gerektiğini, insanların sadece ona tazimde bulunması gerektiğini, hiçbir canlının önünde eğilmemesi gerektiğini, ölü ya da diri, bir takım şeylere sebep oldular diye herhangi bir ölü ya da diri insanın önünde eğilmemesi gerektiğini vaaz ediyor bu. Bu diriliş böyle başlıyor değerli dostlar. Sadece Allah. Bütün gönlünle ona yönel. Çünkü bu yöneliştir insanı güzel ahlaklı kılan, güzel huy sahibi yapan. Hani Hazreti Yusuf kıssasını biliyorsunuz. Eğer o küçükken kralın karşısında eğilseydi, kendisini baştan çıkarmak isteyen güzel kadınların önünde de eğilirdi herhalde. O Allah şuurunda ve bilincindeydi. Kendisini yaratanın azametini ve gücünü idrak etmişti. Yakup'un tedrisatından geçmişti ve o günün en ihtişamlı, yeryüzündeki en güçlü devletinin yöneticisi karşısında başıyla selam vermek dışında boynunu eğmedi değerli dostlar. İşte en güzel huy, en güzel ahlak böyle bir ahlaktır. Bunu insana vahiy sağlıyor değerli dostlar. Fıtrat sağlıyor, akıl sağlıyor, vicdan sağlıyor. Bunları bir bütün halinde ele alalım ve bunlarla yola koyulalım. Ve pisliğe bulaşma. Tüm pisliklerden uzak dur. Yani onların senin üzerine sıçratmak istedikleri pisliklerden kaçın. Onlarla uzlaşmaya girme. Sabret, azmet, cehdet, hakkı söylemekten geri durma ve haksızlığa uğrayanların hakkını savunmaya devam et. Evet, çünkü haktan evla, haktan üstün, haktan başka yar bilmemek lazım değerli dostlar. Ve servet yığma ve bunu çoğaltma. Hani biz okullarda önceden teksir kağıtları vardır. Teksir, istiksar, istiksar deriz buna. Çoğaltma. Verdiğini çok bularak başa kalkma yani.
Herhangi bir yardımın karşılığında herhangi bir şey bekleme. Allah rızası için diyorsan sadece ondan bekle rızayı. Mükafatı oradan bekle. Hem Allah rızası için diyeceksin hem de dünyevi bir takım menfaatler umacaksın. Bu kabul edilmez. Allah kabul etmiyor bunu. Dini halis kılmak da budur işte. Allah rızası için yaptıysan mükafatı ondan bekle. Gerisine karışma. Allah rızası için yaptığın yardım sonucunda yardım yapılan kişi sana nankör olabilir. Nitekim o Allah'a nankör olmuştur zaten. Sana vefa göstermemiş de olabilir. Göstermemiş de olabilir. Hesabını Allah'a verecek. Ama sen Allah için yaptıysan dini yalnız Allah'a halis kılmak budur. Ancak mükafatı ondan bekle. Biliyorsunuz siyasi partilerin durumunu. Her yaptıklarını oya tahvil ederler. Bizim partimizi tanısınlar, bizim derneğimizi, vakfımızı, cemaatimizi, bilmem aşiretimizi tanısınlar ve oradan bize oylar deviş gelsin. Allah rızası için bir şey yapılıp da sonradan dünyevi bir takım şeyler elde edenlere veil olsun. Evet değerli dostlar. Ve sen ey Muhammed istiksar yapma, verdiğini çok bularak başa kalkma. Servet üretme. Bir çıkar bekleme. Ve daima Rabbinle birlikte ol ve güçlüklere de göğüs ger. Allah'la hemhal olmak. Yani Allah yokmuş gibi davranmamak değerli dostlar. Biz onu göremiyorsak da o bizi görüyor. İhsan da budur diyor Resulullah. Siz onu göremiyorsanız da o sizi görüyor. Onun gördüğünün farkında olarak davranın. Onun gördüğünün farkında, bilincinde, şuurunda olarak yaşamaya çalışın. Evet. Unutma ki diriltici soluk yani sura üflendiği zaman çok çetin bir gün. Düşünsenize Şems suresinde, Tekvir suresinde anlatılıyor bunlar. İnşallah ileriki günlerde göreceğiz. Güneşin dürülmesi, dağların yürütülmesi, denizlerin kaynatılması, yıldızların dökülmesi, güneşin, ayın bir defter gibi dürülmesi. Düşünsenize. Bir deprem oluyor da yöresel anlamda onlarca insan ölüyor, yüzlerce insan ölüyor. Orası yerle bir oluyor. Değil mi? Bir de bunu kainatın, dünyanın bu şekilde olduğunu düşünün. Çocukların saçlarını ağartan gün olarak tarif ediliyor. Öyle dehşet verici ki. Tabii artık tsunamiler yaşanıyor, canlı yayınları izleniyor.
Lokal dünyanın işte lokal yerlerinde, bazı bölgelerinde ve insanlar yine ibret almıyor. Bir de bunun dünyanın tamamı olduğunu düşünelim. İşte koronavirüsü, bunun tabi birçok açıklaması, birçok işte farklı yorumları var. Ben musibetleri Allah'ın insanlara bahşettiğini düşünmüyorum. İnsanlar kendi ellerini yapıp öne sürdüklerinden dolayı bunlara kazanıyorlar. Allah kullarına kötülük dilemez. Allah kullarına yana küfre razı değildir. Bu bizim başımıza gelenler, insanlık adına konuşuyorum, bizim kendi ellerimizi yapıp öne sürdüğünden dolayıdır. Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, dünyanın değişik yerlerinde, Müslüman olsun gayrimüslim olsun, mazlumlar, çocuklar, insanlar, kadınlar, yaşlılar katledilirken insanlık seyrediyordu. Şimdi bir musibet ortaya çıktı. Kimine göre Allah'tan, kimine göre bir oyun, plan vesaire, her neyse. Ve insanlık görüyorsunuz tek düze oldu. Evet değerli dostlar. Öyle bir zorlu bir gün ki sura üflendiğinde gerçeği örtenler için çok kolay olmayacak. Çok çetin olacak. Lütfen gerçekleri örtmeyelim değerli dostlar. Kendi aleyhimize dahi olsa gerçekleri örtmeyelim. Gerçeği örtmek demek kafir olmak demektir değerli dostlar. Yani din dilinde herhangi bir gerçeği örtmek demek kafir olmak demektir. Kafir olmak ister miyiz? Haşa. Kendi aleyhimize dahi olsa eşimizin, çocuklarımızın, aşiretimizin, partimizin, derneğimizin, cemaatimizin aleyhine dahi olsa Allah için adil şahitliklerde bulunalım. Bakın işte öyle bir zorlu süreçte perişan olmamak için. Evet değerli dostlar. İlk 10 ayetle ilgili benim söylemek istedim. Şimdilik bu kadar. İnşallah diğer bölümlerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.